Herkese merhabalar. Bugün size çok sıra dışı bir çalışma modelinden bahsedeceğim. İtikafa çekilmek. Türk Dil Kurumu'nda itikafın anlamına baktığınızda iki anlamda çıkıyor karşımıza. Bir tanesi kenara çekilmek, ortalıklarda çok görünmemek anlamına çıkıyor. Diğeri ise Ramazan ayının son 10 gününde Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak maksadıyla dünya işlerinden kendini soyutlayıp camiye çekilip ibadet etmek anlamında çıkıyor karşımıza. Her iki anlam yönünden de baktığımızda itikafa çekilmek asıl yapmamız gereken işin dışındaki işlerden kendimizi soyutlayarak bir kenara çekilmek anlamında geliyor. Dini yönden de baktığımızda bir kenara çekilip ibadet yapıyor olmak aslında Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak ve dolayısıyla asıl hayat olan ahiretteki cenneti de beraberinde kazanıyor olmak demek. O zaman dünya işlerinde de asıl yapmanız gereken işle ilgili olarak itikafa çekiliyor olmak size başarıyı getirebilir. İtikafa girmeyi son bir gayretle bitireceğiniz sınava hazırlanmak olarak düşünebilirsiniz. Bir projeyi, yani tamamlanmasına az bir şey kalmış bir projeyi tamamlanma süresi olarak düşünebilirsiniz. Ayrıca teziniz vardır, son kısımları kalmıştır ama bir türlü toparlayamıyorsunuzdur. Bunun için itikafa çekilmeyi, itikafa girmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Bir de bu zamana kadar hiç sınava hazırlanmadığınızı düşünelim. Ya da sınava çok az bir zaman kaldı ve siz bu zamanı hiç de iyi yani geçen zamanı hiç de iyi değerlendirmediniz. Ama çok az bir zaman kaldı ve bu saatten sonra bir şeyler yapsanız da durumun değişmeyeceği kanaatine vardınız. İşte tam bu anlarda itikafa çekilme modelini kullanabilirsiniz. Sınava az bir zaman kaldı. Ne yapacağınızı da çok fazla bilmiyorsunuz. Ya da bir şeyler yapsanız da artık bu saatten sonra durumu çok değiştiremeyeceğinize inanıyorsunuz. Ama içinizden de bir şeyler yapmak geliyor. İşte size en güzel modelden sırasıyla madde madde bahsediyorum. Öncelikli olarak kendinize bir söz verin. Gerekiyorsa kendinizde bir sözleşme imzalayın. 20 gün boyunca teknolojik olan her şeyden uzak duracaksınız. Odanızdan sadece ihtiyacınızı gidermek için çıkacaksınız. 24 saati iyi planlayacaksınız. Bunun 12 saatini çalışmak, 4 saat, 8 saatini uyumak, 4 saatini de dinlenmek ya da diğer işlerinizi gerçekleştirmek için programlamış olacaksınız. 12 saatlik çalışma programınızı 1 saat çalışma, 20 dakikada dinlenme şeklinde ayarlamalısınız. En önemli kısmı da şurası. İtikafa çekildiğinizde, yani buna karar verdiğinizde odanızda çok fazla ders kitabı bulundurmayın. Bakın şöyle. Son zamanlarınız kaldıysa, zaman daraldıysa her şeyi çalışma gibi bir durum gerçekleştiremezsiniz. O yüzden daha çabuk yapabileceğinize inandığınız ya da üzerine biraz düşerseniz kendinizi geliştirebileceğinizi bildiğiniz bir ders varsa o dersleri sadece odanızda bulundurun. Diğerlerinin hepsini dışarı atın. Hepsinden az az yapmak yerine bir tanesini ya da iki tanesini bu süre içerisinde çok iyi yapıyor olmak sizin için hala avantajlı bir durum oluşturabilir. Bunu şöyle düşünün. Büyük bir arazi düşünün, tarla düşünün. Tarladan su çıkartmak istiyorsunuz. Yani kuyu kazacaksınız ve su çıkartacaksınız. Bakın, her taraftan azar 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 kazmak yerine bir yeri belirleyin ve orayı sürekli kazın ki en azından su çıkartma ihtimalinizi yükseltmiş olun. Bunun anlamı kendinize maksimum 2 tane ders belirleyin ve sadece bu derslere yoğunlaşın. Unutmayın ki hiçbir şey için geç kalınmış sayılmaz. Yapacağınız bu tarzdaki, yani 20 günlük itikafa çekilme sürecinde yapacağınız çalışma size hala birçok kişinin önüne geçebilme imkanı verebilir. Bu sürede her ne olursa olsun çalışmaya devam edin. Motivasyonunuzu bozmayın. Öğrenme işi biraz zaman alabilir. Yani birkaç gün sizi zorlayabilir. Ama siz motivasyonunuzu bozmadan devam edin. Bu arada itikafa çekildiğinizde, yani 20 günlük odanızda sadece belirlenmiş derslerle alakalı bir program yaptığınızda kesinlikle ve kesinlikle odanın içerisinde iki işi aynı anda yapmayın. Yani yanınıza işte çerez alayım, onunla beraber çalışayım, işte kahve alayım, çay alayım yapmayın. Dolayısıyla 1 saat çalışma, 20 dakika mola dediğimiz kısımlarda o 20 dakikalık molalarda evet bir şeyleri yapabilirsiniz. Ama o 1 saatlik çalışmalarda kendinizi sadece yapacağınız derse odaklamalısınız. Bu arada müzik dinleyerek de ders çalışmayın notunu burada ifade edeceğim ama en başta söylediğim teknolojik cihazlardan kesinlikle uzak durun durumu vardı ya. O yüzden özellikle yani belirtmek istemedim. Yani müzik dinleyip de yani iki işi bir arada yapmamaya çalışın. Bu 20 gün sizi çok farklılaştıracaktır. Buna eminim. İfade ettim ama tekrar ifade edeyim. Kesinlikle hiçbir şey için geç kalınmış sayılmaz. Bakın biz Kaplumbağanın tavşanı geçtiği hikayeleri biliyoruz ve gerçek hayatta da bunların çok örneği var. Bakın bugün YouTube'dan ya da birçok kanaldan atletizm, spor gibi bazı dalları açtığınızda son anda, son dakikada, son saniyede yarış kazananları, hatta üçüncü olanları, bir öndeki geçenleri çok fazla gördük. Dolayısıyla sınav anı gelmeyinceye kadar hiçbir şey bitmiş sayılmaz. O yüzden itikafa çekilme kısmını mutlaka, itikafa çekilme modelini mutlaka uygulayın. O 20 günlük itikafa çekilme süreci, ki sınavlara az bir zaman kaldı. 20 günlük itikafa çekilme süreci sizi çok iyi motive edecektir. Size itikafın bendeki açılımını söyleyeyim. Yani itikaf yazdığınızda harflerin açılımlarıyla bendeki anlamını size ifade edeyim. İ harfi iste demektir. Ne istediğini biliyor olmalısın. T harfi tekrar et demektir. Şunu unutmayın ki tekrar evrenin hafızasıdır. Dolayısıyla tekrar etmediğiniz her şey unutulur. Diğer İ harfi o da iste demektir ama bu sefer ara ara gerçekten ne istediğini kontrol etmelisin. K harfi kararlı ol demektir. Kararlı olmak kendine verdiğin sözü tutmaktır. A harfi azimli ol demektir. Yola çıktığında bazen dizlerinin bağının çözüldüğünü hissettiğin anlar olacak. İşte o anlarda yürümeye devam ediyor olman azimli olmaktır. Bazen kararlı olmakla azimli olmak aynı şeymiş gibi düşünülür. Ancak kararlı olmak başlamak, azimli olmak devam etmektir. F harfi fark et demektir. Bu dünyaya neden geldiğimizi de unutmamalıyız. Burada olman hem bu dünya hem ahiret için çalışmayı gerektirir. O zaman bunu fark et ki zamanını boş geçirme. Size bugün sıra dışı bir çalışma modelinden bahsettim. İtikafa çekilmek. 20 gün sadece yapabileceğinin en iyisini daraltıp, yani neyi yapacaksan ya da bitirmen gereken son kısmı kalmış iş için 20 günlük bir itikafa çekilerek sadece o işe yoğunlaşıp o işi bitirmek. Yaklaşan sınav sizin motivasyonunuzu bozmasın. Hala yapılabilecek bir şeyler var, bunu unutmayın. Yapacağınız en ufak bir çalışma bir kişiyi geçmenize vesile olacak. Farkındalığınızı, veriminizi, sınav başarılarınızı arttırmak için yaptığımız bu videolara destek verirseniz, kanalımıza da abone olursanız bizim enerjimizi yükseltmiş olursunuz. Hepinize hem sınavlarınızda hem güncel hayatınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.